<clears throat> Biraz seçime dönelim, seçim gündemine. Bugün altılı masa toplanıyor on birinci kez. Ee, ilk kez adaylık konusunun da ele alınacağı aslında belirtildi. Toplantıdan C H P'li Belediye Başkanı Kılıçdaroğlu ile görüştü. Kulis bilgilere göre C H P liderinin adaylığına destek geldi. C H P lideri e, altılı masanın adayı olarak açıklanacak mı sizce? Onu soralım size. Yine aynı şekilde Kılıçdaroğlu, İmamoğlu ve Akşener engelini aşabilecek mi? Bunu da sormuş olalım. Ve bu isimleri ikna edebilmesi için ne gibi pazarlıklar yürütülmüştür? Bunu da sizden öğrenelim.
Evet. Şimdi e, baştan söyleyelim. E, herhalde yakın zamanda e, e, bu ekrandan e, herhalde kamuoyundan özür dileyeceğim. Evet. Öyle görünüyor. <laughs> Şimdi e, benim iddiam şuydu. E, özellikle e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun Amerika, İngiltere ve işte kısa süren Almanya ziyaretinden sonra e, ve Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin narko devlet ilan ettikten sonra e, Cumhurbaşkanı adayıdır ama C H P'nin adayıdır. E, Altılı Masa'nın adayı olamaz demiştim. Olursa özür dileyeceğim demiştim. Şimdi o bu trafikte ve on beş Aralık'taki Saraçhane meselesinden sonra hele ki Sayın Akşener'in de başından beri seçilecek aday deyip iki ismi, iki belediye başkanını da öne çıkarttığını da hatırlarsak e, Kılıçdaroğlu'na diğer Altılı Masa'nın diğer e, paydaşları evet dese dahi Akşener'in demeyeceğini hep söyledim. Ve bu da bunu olabilir dedim. Bunların hepsini ben söyledim. Ama e, şimdi iki tane veri var. E, birisi doğrudan ekranlar önünde paylaşılan bir şey. Diğeri de kulislerden duyduklarımız. Bunlardan bir tanesi e, Sayın Davutoğlu'nun ben e, Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağım. E, bir tane de bakanlık cepte. Diğerlerini seçimdeki aldığımız oy alacağız demesi ve imza yetkisinin, stratejik konularda imza yetkisinin Cumhurbaşkanı aynı olacağı, evet. Eğer bu konuda bir e, şey de çıkarsa, anlaşmazlık çıkarsa da kriz çıkacağı ve seçime gidileceği konusunda bir bilgiyi bunu paylaştı. Yani kendisi söyledi. Bu burada dursun. Bunu bir yere getireceğim. İkinci bilgi de şöyle bir şey. Ee, Sayın e, Akşener Diyarbakır ve Urfa'ya gitti geçtiğimiz hafta sonunda. Orada yanında gazeteciler de götürmüştü. Gazeteci arkadaşların yazdıklarından edindiğim izlenim ve bilgiyi de e, bunun içine katılıyorum. Bir de duyduklarımızı. Akşener e, H D P'nin e, oy vereceği altılı masanın adaylarından oy verebileceği ihtimal olan en yüksek ihtimalli kişinin Kılıçdaroğlu konusu olduğu konusunda ikna edilmiş, ikna olmuş. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun Sayın e, ortak aday olarak çıkması halinde H D P'nin oy vereceğini biliyor. Bu konuda ikna olmuş.
İkinci husus, e, Sayın Akşener'in e, Davut söylediklerine benzer bir meseleyi e, Ahlatlıbel'de Sayın Kılıçdaroğlu baş başa yediği yemekte söylediğine dair şeyler. Şimdi biliyorsunuz kriz çıktı. Krizin e, çözülmesi için, yani ben adamı çarparım diyen Akşener'e e, partimin içine karışma diyen Kılıçdaroğlu gittiler. Ahlatlıbel'de ikisi baş başa bir yemek yediler. O yemekten hemen sonra bize gelen şuydu. Yemekte Akşener hep konuştu, Sayın Kılıçdaroğlu hep dinledi. Şimdi ilk bilgi böyleydi. Şimdi e, bu duyum. O yemekte Sayın Akşener dediyse ki bir Cumhurbaşkanı yardımcısı başbakanlık yetkileriyle donatılmış bir e, Cumhurbaşkanı yardımcısı, o da ben olursam seçildiğiniz takdirde siz Çankaya Köşkü'ne çıkarsanız ben de Beştepe'ye oturursam sizin adaylığınıza evet diyebilirim demiş ise o zaman bugün diyemayacaklar, biraz daha süreç devam edecek öyle anlaşılan. Ee, ben özür dileyeceğim. Yani o zaman ben <laughs> e, yanılmış olacağım. Şimdi şöyle bir durum var. Niye bunu söylüyorum? E, çünkü e, Akşener ve e, on, onun etrafının yaydığı e, şey e, bilgi ya da işte efendim kulisler e, İstanbul'un belediye başkanı bekle bekle Ekrem dedi yönünden. Yani sen daha gençsin. E, mesela Abdülkadir Selvi yazdı. Dedi ki e, sen daha gençsin. E, ben, biz biz kazanalım. Kılıçdaroğlu aday olsun. Kazanalım. Sonra ben seçime götürürüm. İki yıl içerisinde çünkü parlamenter sisteme geçeceğiz vaatleri var ya. Türkiye'yi seçime götürürüm. Ee, sen de o zaman aday olursun. Şimdi mesela bu yazıldı. İkinci bir şey yine Sayın Kılıçdaroğlu terkibini kurarken yani sen gençsin. Daha önünde çok yıllar var. Hatta ben aday olursam bak ben hani seçilirsem de partiden istifa edeceğim. Dolayısıyla C H P Genel Başkanlığı orada koltuk duruyor. E sen daha önünde çok yıllar var. iki bin yirmi sekiz var, iki bin işte otuz var neyse artık. Sen olabilirsin dendi diye bunlar da uçurdular. Bunları da duydum. Şimdi gelelim bugüne. Bugün altılı Masadan e, yol haritası, e, milletvekilliği listeleri nasıl hazırlanacak e, ve e, şöyle bir şey, koalisyon protokolü Çıkabilir. Ee, çık- daha önce çıkabilirdi. Yani ay, ayın beşinde çıkabilirdi. Ama bugün izleyicilerimiz e, Haber yedi nokta com'dan Mehmet Hacı Dünyası'na bir daha bakabilirler. E, onu ilk çünkü yazan oydu. Evet. Ve bugün de devam etmiş yazmaya. Hatırlatmış en azından. E, İYİ Partililer işte o e, Saraçhane krizinden sonra öyle diyelim e, boykot ediyorlardı. Mehmet Hacı Dünyası'ndan aktarıyorum e, şeyi, bu e, komisyonları. Dolayısıyla çalışmalar ara, aralıklı idare, geçiştirilmişti. Şimdi bu komisyon çalışacak ve protokol, bu protokolde hani kim ne olacak? Şimdi son cümlemi söylüyorum bu konuda. Sayın Kılıçdaroğlu, Davutoğlu kriz çıkar dediği zaman kendi medyasının Halk T V'den Şirin Payzın'a cevap vermişti. Direkt Sayın Kılıçdaroğlu. Şirin Payzın ne demişti? Hatırlamakta fayda var. Davutoğlu bilecek ki yüzde birlik bir parti. Yüzde bir bile değil. E, eskisi gibi başbakan değil. AK Parti'nin içerisinde değil. Yani haddini bilecekti.
Evet.
Ee, peki er, ertesi gün dedik o zaman biz masadan kalkalım dedi biliyorsunuz Davutoğlu da. Kılıçdaroğlu ne dedi? T V yüzde çıktı Uğur Dündar'ın karşısına Davutoğlu haklı dedi. Haklı dedi. Ha, şimdi Davutoğlu sadece e, yüzde bir olduğumuz için söz söyleyemeyecek miyiz dediği için haklı değil. E, Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı, bir tane bakanlık konusunda da biz anlaştık demişti. Orada mı haklı? Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu, Davutoğlu haklı dedi.
Evet.
Yarın geçtiğimiz dönemde de birçok kriz çıktığı halde hep yani paydaşlarına o masayı dağılmaması için hak, onlara hep hak verdi. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Sayın Kılıçdaroğlu herkese kendi adaylığını pekiştirmek için ve aday olabilmek için paydaşlarına ve masada görünmeyen paydaşlarına bir takım vaatlerde bulunuyor. Herkese bir şey vaat ediyor. Mavi boncuk dağıtıyor. Sayın Akşener'e de evet sen başbakan yetkili, Cumhurbaşkanı yardımcısı olursun, birinci yardımcısı olursun ya da tek yardımcısı olursun ve seçildiğimiz durumda ben Çankaya'ya gider otururum. Siz de Beştepe'de devleti yönetirsiniz demişse ve Akşener de buna inanmışsa o zaman Kılıçdaroğlu adaydır. Ama ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun on bir on iki yıldır takip etmeye çalışıyorum. E, seçildiği günden bu yana, yani C H P Genel Başkanı olduğu günden bu yana C H P'de nasıl deve dişi gibi adamları tasfiye ettiğini bilen biri olarak Sayın Kılıçdaroğlu'nun hem Davutoğlu hakkında hem Sayın Akşener hakkında öz görüşünü e, e, söylediğini veya öz e, duruşunu gösterdiğine inanmıyorum. E, bu resmi görüşüdür ya da şimdilik görüşüdür. E, göreceğiz. Bu hem seçim döneminde bakalım adaylığı çıktıktan sonra ne olacak, hem de seçimden sonra göreceğiz.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.